Selamlar arkadaşlar, bugün support yönünde sinsi pençeli Pyke yapacağım ve bugün de en detaylı öğretici Pyke'ı yapacağım size. Hepiniz hoş geldiniz. Ya bugün öğretici
So discreet, if you ask me, I know nothing. She just jumping on my dick, I know she like it 'cause she.
hoş geldiniz. Ya bugün öğretici olacak dediğim üzere karşımızda Ezreal'la Alistar var. Yani en zor matchup'lardan biri Ezreal. Keza Alistar da öyle. Ka- Bunlar zaten Smurf galiba. yüzde altmış beş win rate'i var otuz yedi maçta. Bunun da altmış üç win rate'i var falan, işte böyle bakacağız. Bu arada Sinsi Pençe alacağız. Sinsi Pençe support'ta alınması gereken bir item. Yani bakalım nasıl olacak. Sizden tek ricam like, yorum atmayı unutmayın. Hani bunu dile getiriyorum. Hani tek ricam videoyu full izleyin. Like, yorum atın ve video önerilenleri çıksın. Aktifliği çöp ettim biraz. Kusura bakmayın. Ve katılıyla bana destek olan Ray Uzaki Hayt ve Kionik S'e çok teşekkür ederim. Bunlar normalde çok önceden olmuşlar ama ben okuyamadım böyle taşıma süreci falan olduğu için. Hop, çok konuştum. Biraz da oyuna odaklanalım. Kaç saattir video çekmeye çalışıyorum. Yani Allah alem gerçekten çok bıktım ya. Yani oyundan bıkmışım, ben bunu anladım. Çok kötü insanlar geliyor arkadaşlar. Ön... Karşıma galiba Android geldi geçen el. Çok güzel oynadım. Lane'i kazandırdım. Ama adam yanlışlıkla bir farm aldım diye gitti kuleye öldü. Yani yapacak bir şey yok. Türkiye serverı böyle olduğu için çok fazla şey yapmaya gerek yok. Bu arada Android falan değildi diyenler için Lollipop Android adı. Ben çok izlemiyorum Android'i. Bazı videolarını izliyorum. Ben çok hakim değilim. O muydu, o değil miydi? Ama gerçekten o değilse bile çok güzel oynuyordu Kai'Sa'yı. Yani o iyi oynuyordu. Yanındakini çok pis ezmiştim. Allah nasıl oldu bilmiyorum. Şu an çok konuştum ya. Pyke'da şöyle bir avantaj var Alistar'a göre. Alistar atlıyor. Sonra siz burada kule altına çekiyorsunuz arkadaşlar. Bu bir taktiktir. Yani Alistar göründüğü kadar o kadar da zor değil ama Ezreal zor arkadaşlar. Q'yu tutturmanız çok zor. Yani birazcık tahmin yeteneğiniz olması gerekiyor. Ya da E attıktan sonra Q atabilirsiniz. Size bağlı ama tahmin yeteneğinizi hem geliştirmiş olursunuz deneye deneye. Yani öneririm. Umarım bu videoda tutar. İyi izlenir. Çünkü aktifliğim çok iyiydi bir on gün öncesine kadar. Ta ki o taşınma şeyine kadar. Yani Allah bilir arkadaşlar. Ee, nasip. Demek ki hayırlısı buymuş. Güzel. Ya bunu da alırız Allah'ın izniyle. Aa, adamı çektim öldürdüm be. Güzel. Ya benim hatam mı bir tık ya bilmiyorum ama adamı çektim öldürttüm ya. Güzel. Gel kanka. Gel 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 gel. Güzel. Öyle yaptığın iyi oldu. Gördüğünüz gibi bu taktiktir arkadaşlar. Alistar'a karşı yapabileceğiniz en iyi taktik budur. Adamın yüzde altmış beş win rate'i var otuz yedi maçta. Çok iyi bir rakam bence. Bakın mesela bir E tutturalım. E tahmin yapalım arkadaşlar.
Güzel. Benle oynaması gerekiyordu. Oynamadı ama. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Aa. Güzel. Sıçratmadım. Güzel. Şu an ezan okunuyor. Aziz Allah diyelim. Şu an kesmişimdir müzikleri arkadaşlar. Yani şey yapmayın. Müziğe alışkın arkadaşlar varsa siz de bir Aziz Allah çekebilirsiniz şimdi. Alalım abicim bunları. Ben şuradan... Oy ah. Ah be, olmadı oğlum. Ne oldu lan oyunuma? Bir an tıklayamadım. Öldü bu çocuk galiba. Oy! Oğlum neydi la o? Hayır be. Oğlum çok iyi oynadım orayı ya. Çok iyiydi arkadaşlar. Bu hareketin hatırına bir like atarsanız mutlu olurum. Yani mutlu olurum arkadaşlar dediğim üzere. Güzel oynadık ya. O kadar da şey değildi. Sadece ultisinden kaçtık. <laughs> Ama klas gözüktü, o yüzden dedim. Bak burada şu an totem var. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum ne yapıyorsun ya? Güzel. Oğlum ne oynadım be. Ya var ya. Ya Jerasus ne yapıyorsun sen? Adeta öyle bir şey oldu ha. Güzel. İyi oynadık ha. Kanka dal bak, ultim var. Ultim varken dal dal dal. Ah be. Timing hatası. Ama iyi oynadık orayı. Bir iş çalışması oluyor evde. Hmm. Tamam dalma dalma. Çık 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 dalma. Ne yapıyorsun ya? Ah. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Hayır maalesef hayır ya. Şu an bende sinsi pençe var. Orada sinsi pençenin kullanmanın mantığı yoktu. Güzel. Güzel oynadık burayı gördüğünüz üzere. İşe yarıyor. Hani orada alamazdım, beni hoplatacaktı arkadaşlar. O yüzden flash attım. Neden hani sinsi pençe alıp flash atıyorsun diyenler için. Oğlum nasıl beni görüyor? Nasıl orada adam var ya? Oğlum inanılmaz, adamı yanlışlıkla çektim ha. Gel buraya. Oğlum adam ne yapıyor ya? Güzel. Güzel güzel güzel. Gel abi buraya. Aha no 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 no. Gayet iyi gayet iyi. Yani çok kötü oynadım ama düzelttik burayı da. Lan oğlum. Pardon ya. Çok özür dilerim. Çok. Arkadaşlar çok kötü oynadım oraya ya. Dedim Ezreal'ı çektim sandım. Hani hızlı oynamak amacıyla.
Aha öldük. Hı, öldüm yine ya. Teklerdi beni. Öldüm abi. Gel abi gel gel gel. Ulti atma ona ama. Gel abi. Gayet güzel. Uy, iki kill mi aldım lan ultiyle? Oha. Oğlum ne rahatladım ha. Kanka sal be bizi. Güzel. Oğlum ben bu itemi bir şey diyeyim mi? Acayip sevdim ya. Normalde hep Draktharr falan kullanırdım. Aha. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. İzleyin. İzleyin. Değmedi galiba ya. Buraya kadar aldım. O da benden buraya kadar aldı. Değmedi değil mi? Aynı almışız aslında bu goldu. Aa çıkın çıkın çıkın. Kanka yardım. Oğlum takım niye yok lan? A D C'miz niye yok? Şu an ne yapacağımı bilmiyorum ya. En azından böyle bir şey yaparım dedim. Beni yer ya. Abi vursana biraz ya. Ultimle alayım çocuğu. Ya yine öldüm ya. Uy, M, M tuttu değil mi benim? Güzel. Yok dedim belki Lucian ani hasar atar ultiyle alırım da yok takım yok yani. Abi sal be. La bir sal be. Yok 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 kaçmak istiyorum. Orada ultiyi dedim belki canı azdır diye de abi biz niye full canlı savaşamıyoruz ya? Ya. Oğlum flash'ı varmış la çocuğun. Oğlum bu ne lan? Oğlum tek atıyor bana, bu ne biçim karakter? Kullanamıyorum ki abi bir şey. Aha dur dur dur. Tamam ultiyle aldım. Güzel oynadık ya, tamam az varsa. Güzel. Güzel ya oğlum ölüyordum lan. Saçma ya. Oğlum saldım yine bana kaldı ya lan. Lan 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 gel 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 gel. Tekledik burayı. Gayet iyi oynadık burayı. Yanlış kişiye mi ignite attım ya? Güzel ben aldım. Çaldık ya. Dersin ya.
Lan oğlum. Oğlum ölmedi ya lan. Dur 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 dur. Oğlum bu ne ya? Kanka öldüm. Oğlum inanılmaz iyi oynadı Yasuo lan burayı. Öldük öldük öldük. Ne yapıyorsunuz? Ben yine tek yiyeceğim. Kaçıyorum ya, bu ne ya abi? Jungle diye bir icat yok bizde. Maalesef arkadaşlar yani. Vallahi kaybettik galiba. Kaybediyoruz çünkü tüm T F'leri. dört ve beş oynadığımız için yani kesinlikle o yüzden. Başka bir açıklaması yok. Gayet iyi. Uy, çok iyi oynadım lan burayı. Ne kadar tanksın ya öyle ha. Güzel. Yap abi, yap yap yap. Yapmamız lazım. Dur. Oğlum. Bakalım ya abi, ulti attı yere bak ya. Arkadaşlar benim bir internetim gitti o sahne, o esnada. İnşallah alabilirler burayı. Maalesef yani. Çok unlucky oldu. Yeni ev yani anlamadım ben. Umarım alırız ya. Sen ne yapıyorsun ya? Gel abi gel, al şunu ya. Güzel abi. Sıçan hala duruyor mu harbiden? Güzel güzel. Aldık burayı da. Bak gel, geldiğim gibi direkt dağıtıyoruz ha. Gördüğünüz gibi zırhım olduğu için tek yemiyorum artık. Kanka sen niye Alistar'a fokus atıyorsun? Oğlum niye Alistar'a fokus atıyorlar bizim Camille? Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine alamadık. Güzel oynadık burayı yine. Rengar yüzyıllaşıyor arkadaşlar gitgide gördüğünüz üzere. Rengar aldık da abi neden oyunu bitirmediniz? Ben onu anlamadım. Adamların jungle'ını öldürdük şu an. Kadimi alabiliriz. Devam et böyle. Kaçın abi kaçın. Kaçın abi. Kim aldı? Kadimi kaptırma oğlum. Kadimi aldılar adamlar ya. Lanet olsun. Değil yani. Gel gel abi alalım lütfen alalım ya. Ölmüyor ki.
Abi ölmesin bu çocuk. Güzel ölmedi. Gelin abi. Abi çok tanklar ya. Eni lazım bize, eni. Güzel. Bitsin artık ha. Güzel güzel güzel. Vallahi iyi oynadık burayı ya. Lütfen bitsin ya. Oğlum ağlayacağım artık, bitsin lan. Lan oğlum vurun vurun. Heh. Bu kadar. Ölmedim hala. Bitirdik hadi. Bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hayatımda oynadığım en zor, bakın en zor maç buydu. Kendinize çok iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Orada teknik bir aksaklık oldu. Onun için de kusura bakmayın. Bay bay.